Hı, anca yükledi. Abi yani oyunun hiç sesi olmayıp böyle girmen. Ay. Ee, bir saniye. Abi oyunun gerçekten yani ayar şeysi yok. He. Koca alan benim mi? İstediğim her yere koyabiliyorum. Ee, okey. Bu nasıl script writer ya? Abla gelsin. Construct M O V set. Stüdyo apartmanı. Ne ya? Tam ne istedi benden? Ablacım nereye gidiyor?
Sahne mi? Bunu nereye koydu? Bebesinin hörükesine koydu. Assign. Tamam, atadım. Choose a movie set. Aha. İçerisi de bayağı tatlıymış bu arada. Ee, atadım. Sahneyi de ekliyorum. Zaten tek bura var. Ee, oha. İşte aradığım film yapma oyunu abi. Hiç detayına kadar. Ha, demoda bir sahne mi yapabiliyorum? İnanılmaz. Kısa film çekiyorum herhalde. Hire Director. Peki niye atma animasyonu var? Kamera mı? Bu nasıl kamera lan? Bu kamerayla çekeceğimiz filmden ne hayır gelir abi? Eyvah. Ne yapmam gerekiyor? Heh.
Aktör. üç tane aktör almam gerekiyor. Aldım üçünü de. Hadi canım, kıyafetine kadar seçebilme. Beğendim. Bak bak nasıl geliyorlar. Aa, prodüksiyon yapılırken içeri bakamıyorum. Filmi yaparken niye bakamıyorum? Kendi filmim abi. Filme bakmak istiyoruz belki. Finish movie. Aa, name. Yılanların öcü. Short film. Preview movie mi? Wow. Oyuna güzel çalışmışlar abi. Detayları iyi duruyor. Biraz yükleme ekranları aşırı uzun ama.
Gentlemen, we gather here tonight so that we can put aside our differences.
Seslendirme bile var. Hadi canım.
Let's get this over quick, Uncle. I've had enough of this loyal dog of yours.
See, dear nephew, respect, foresight, and the sense of camaraderie are the very things that makes this family, this mob of ours, grow and prosper.
Bu arada görsel karakterler çok şey ama.
Some things that you severely lack, and it's part of the very reason we...
Yeah, aside from heavy firearms and ruthless acquisition of businesses, you know the actual things that run this place? Save this grandpa story time bull for Cousin Eddie, Uncle. You shouldn't be talking like that to the boss.
Let it be, Sammy. My nephew still has to learn the ways of the mob. And you, Sammy's been serving us in this business longer than you, and quite good at it. Now, on to the topic we're here
Wow, seslendirmeye bile var oyunda. Yani filmi preview yapıp böyle bir şey olmasını beklemiyordum yani açıkçası. Bu bayağı beklediğimin üstünde bir şeydi. Ee, Yılanların Öcü yayınla. otuz üç, elli üç, kırk dokuz, kırk iki. Yani. İkinci hafta daha çok sattı. Sonra muhtemelen burada aa beşinci hafta daha yaptı. Buradan ikinci bir film yaptırmayacak diye düşünüyorum bana. Bakalım belli olur. Mesela bunu niye bir türlü koyamıyorum? Parasız olsam bunu aldırmıyor bile. Heh, anca koydu bak. Hmm. Bak buradan şey falan alabiliyorsun abi. Baya güzel detaylar ya. Ufak ama geliştirilirse çok daha iyi bir hale gelebilir detaylar. Beğendim. Yani çiçek koymamın pek bir etkisi yok gibi.
Oo. Tek Peach. Park, Witching Hour, End of the Line, The Dumb Squirrel. Yani demoda bir skin. Ha, horror film oldu şu an. Detayları sevdim. Basit ama güzel şeyleri severim abi. Bak araştırma puanı mevzusu falan da var aşağıda muhtemelen. Şu an gözükmese de. Oo. Oyun daha iyi yere gelecek. Yani muhtemelen benim kamera daha iyi ama yani muhtemelen değil, net benim kamera daha iyi muhtemelen. Ee, e, iki tane female karakter ihtiyacım var aktörün. Megan Hill gel. Hadi let's go. Ne oldu, çekmedik mi? Hayır, daha yeni başlıyor produks, prodüksiyon. Bu oyunu Türkçe'ye çevirmek istiyorum abi.
Yani çevirisine yardımcı olmak istiyorum hiç yoktan. V F X, S F X yok ve korku filmi çektik. Ee, so hadi bakalım izleyelim. Sonumuz hayır olsun.
There must be a way to escape this place.
Oh my God, Josh!
This is no time to cry. We must escape this place.
Yeah. No!
What the heck just happened? Let's get out of here.
<laughs> Ay. <laughs> Bence baya baya iyiydi ya. Ba- Baya baya iyiydi. Tabii ki Dabbe adı. altmış vermiş abi, güzel. Güzel. Stabil sattı. dörtte düştü, beşte artıyor mu? Daha iyi filmler çekmeyi dileğiyle hadi. Bir iki sahne daha ekleyebilseydik iyiydi. Abi karakterin koşturarak şeye geliyor oluşu set tarafına saçma bir tık. Boşta niye yürüyorlar ki bu alan içinde? Ve niye bu köşeye doğru gidiyorlar? <clears throat> Evet, başladı yazmaya. Şimdi ileride çok olunca ikili üçlü film mi çekim olacak acaba? Evet, daha iyi kamera. Çok daha iyi bu arada. Lensi de var. Post production, production şeyde işlemiyor. Tın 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 tın. Şunlar ne acaba? Bu bu evet, çalışanlarım. Bu muhtemelen araştırma. Şu iyiyi bilemedim. İyi bilemedim. Onur su yok yanımda ya. Gazozun dibi var. Oyunun müzikleri, oyunun kendi müzikleri çok kötü bu arada bence. Beğenmedim onu. Para eksideymiş bu arada. Evet, izleyelim gene filmi. Dram filmi gibi duruyor gene.
Our technology is revolutionary. What we have created is a transmission protocol that will revolutionize the display industry. With our protocol, theoretical data rates of over fifty gigabits per second are possible. <laughs> Forget four K T V. We are talking like twelve K here.
Kamera çok güzel geldi bu arada açı olarak.
Found a way to rapidly accelerate data with minimal resource consumption. This technology is way ahead of its time. We have a working prototype, and our marketing team is hard at work on the rush to platform plan.
Stop it right there. That algorithm is mine.
What is the meaning of this?
Oh, think nothing of this. Security?
Mister Will, I am the original developer of this algorithm before I was wrongfully kicked out of the startup. I have tweaked the algorithm, and now it can do speeds of up to two hundred gigabits per second.
Impossible.
Kahvenin sesi çok uzaktan geliyor.
The original algorithm relies on a single data singularity channel. That's what Bill's prototype uses. I know because I designed it. The improved algorithm uses four data singularity channels with perfect scaling. This is almost unheard of in the industry.
You may have the superior algorithm, but your product is not ready. Meanwhile, we are almost ready to launch.
On the contrary, Dan, if your algorithm is as effective as you're claimed to be, then we are done here. I will fund your startup and help you to rush your product to market. What we V Cs want is innovation. We can provide marketing, P R, and all that stuff, but innovative products are what we seek to fund.
Bitti mi ya? Ha, diyecek bir şey kalmadı. Bu şekilde bitmesi biraz ilginç olsa da. Evet, release. Ha, isim. Ee, Elon Musk. Patladı gitti. Yani şurada bir üç buçuk var. Hafta iki de çok güzel sattık. Yani bu şekilde gidiyor muyuz? Sürekli bunları alamıyorum şu anda. Birkaç sahne ekletmiyor demoda, o yüzden burada burada Filmmaker'ı salıyorum. Sırada şey var. Farm Manager var. Devam. Bunların hepsini üşenmezsem YouTube'a atacağım.